Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizler çok şükür iyiyiz. Bugün günlerden çarşamba ve biz şimdi annemlerle alışverişe gidiyoruz. Ee, biliyorsunuz annemler bir köy tarafında kalıyor. O yüzden annemler hep genelde Almanya'da alışveriş yapıyor. Yani buradan on beş dakika falan arabayla e, Almanya sınırı, öyle söyleyeyim size. Şimdi işte markete gideceğiz. Size buranın fiyatlarını da göstermek istedim. Hani Almanya'da fiyatlar nasıl veya hani annem ne alışveriş yapıyor, onları çekeceğim size. Yani böyle alışveriş bir videosu olacak diye düşünüyorum. Bakalım belki günlük vlog haline getiririm ama eğer çok çekim yapabilirsem sade bir video olarak yükleyeceğim. Yani alışveriş videosu. Öyle şimdi böyle hızlıca giyindim. Gördüğünüz gibi makyaj yapmadım. Böyle yeni aldığım Adidas topumu giyindim. Altına da Çin pantolonum var. Yani gerçekten çok sıradan giyindim. Havada bugün zaten yine çok sıcak, bakın. Kuşlar da orada güneşleniyor. <laughs> Çok güzel.
Neyse buz gibi olmuş Rümeysa.
Vallahi de benim o.
Vallahi.
Oh, çok sevindim. Ben de tam diyecektim ki hava aşırı sıcak. Aa, çok soğuk. Aldım. Maskenizi aldınız mı? Bu arada e, Avusturya'da aslında maske yasağı kalktı ama Almanya tarafına geçtiğimiz için maske şart. Aa, benimki içerideymiş zaten.
Almanya, Almanya zaten bütün sokakları aynı.
Aynen. Bak minnoş minnoş evleri var.
Şu hep Bogenleri var böyle.
Aynen.
Kemer mi Türkçe onların adı? Kemerli hep.
Aynen.
Alt geçit.
Altın geç.
Alt geçit. Tünel.
Ne tüneli kız, alt geçit.
Toa toa.
Tova işte he.
Arkadaşlar ilk önce Rossmann'a geldik. Bu zaten Türkiye'de de var. Almanya'da da var. Ee, önce burada birkaç bir şey alacağız. Ondan sonra zaten alışveriş marketine. Ne var orada anne?
Ha?
Ay bu ne tatlı.
Şu su şeysiymiş çok güzel.
Bak. Bu da güzel.
Yandım kız, bu ne sıcak, bir de maske var Almanya'da kızım.
Evet, maske de kötü.
Başka ne var?
Anne şu çok hoşuma gitti. Küçük wok anne. yedi doksan dokuz.
Tam sana göre aslında. Sen pek. Ha. Orada işte Azada işler ama ama değil.
Bu Rossmann'da hemen Lidl'in karşısında. Gideceğimiz alışveriş yerinin. Ben düzleştiricimi buradan almıştım üç sene önce ama bitmiş galiba. Hep oluyordu normalde. Ve sadece dokuz doksan dokuzdu.
Yani burada daha ucuz oluyor.
Çok güzel şampuanlar gelmiş. Bakın renk renk. Ama ben bu aralar zaten özel bir şampuan kullanıyorum. O yüzden artık buradan almıyorum. Bakın. Ve çoğu şey indirime girmiş. <gasps> Resmen iki yetmiş dokuzdan bir on dokuza düşmüş bu Gliss Kur'lar. Bakın bayağı bir indirilmiş fiyatı. L'Oreal'lar da ucuzlanmış.
Ne şampuanı?
Aa, bunlar da ucuzlanmış.
Ama şey nerede?
Bakın dört doksan dokuz normalde ama burada şimdi üç elli dokuz.
Ben de
Bayağı bir indirim varmış yalnız.
Bakın takılar da ucuzlamış. Böyle. Şunlar çok güzel. beş euro. Bu da çok güzel. Bakalım. Fiyatları da on iki doksan beş.
Hangisini almak istiyorsun?
Ben bir tane kirazlı alacağım. Ha bak bu bende evde var da şimdi burada yok diye şöyle ucuz bir tane alacağım.
Bunda.
Jerry bak kirazlı. Fiyatını göster, seksen dokuzdan elli dokuz sente düşmüş.
Ben de ondan alayım.
Ama bak burası çok güzel.
Ha ben de onu alayım.
Sen de onu al o zaman.
Şu ne?
Ha o da karpuz.
Bu da karpuz. Karpuz mu alayım?
Onu al. He onu al sen sen.
Hı.
Ver. Gel makyajlara bakalım. Yani bana buradan başka ne lazım? Sepet de almadım da annemle aldım.
He anne de.
Hı hı. Ay. Evet. Parfümler. Her şey ucuzlamış değil mi? Her şey kırmızı etiket. Aa bunlar burada elli dokuz sent. Aşırı ucuz. Bizim orada bir euro. Bakın Avusturya'da bir euro, burada altmış sente düşmüş. Bence gayet iyi. Arkadaşlar bir şunların güzelliğine bakın. Çok güzel. Bir de renk renk gelmişler. Bunu merak ettim. Aa. Fiyatı on bir doksan dokuzmuş. Çok güzel. Kapat. Tosbik.
Çocuğu koy da ilk önce. Oraya nasıl kaldıracağım çocuğu?
Tosbik yanmış sıcaktan. Evet şimdi Lidl'e giriyoruz. Kız kardeşim girdi bile. Sara. Ve önüme hemen kirazlar geldi. Bu aralar ben kiraz yemeye çok korkuyorum biliyor musun?
Aa, o TikTok yüzünden.
<laughs> Bakın yüz gramı kırk sekiz centmiş. Burada ucuzmuş ama yine de. Ne olmuş ki TikTok videosuna? Mısır gevrekleri bir doksan dokuz çoğunlukla. Ya bir doksan beşe düşmüş. Böyle kahveler. Benim aldığım kahveler bakalım burada ne kadar? dokuz seksen aynen bunlar zaten bizim orada da on euro birkaç kuruş. Burada da çok fark yok.
Reçel, Nutella. Nutella'lar burada ama daha uygun.
Karpuz alalım da.
dört euro. Bizim orada neredeyse beş euro.
Bir de pahalı. Şu güzele benziyor. Çok sarı var. Çok sarı alın.
Öyle güzel mi oluyor sarı olunca?
Aha. Çok sarı alınca güzel oluyor.
Karpuzun da bir kilosu doksan beş sent. Bu da gayet uygun.
Ama bu da güzel gözüküyor. Anne, anneyi seçiyor.
E, anne gelince baksın. Böyle kavunlar.
Çok güzel meyveler var. Ha, siz de almıştık bunu.
Aynen. Aynen. Baby. Bunlar çok pahalı ama küçükleri.
Ha.
Gerçi burada o kadar pahalı değil de biz geçen küçücük bir tane aldık.
Bir yana da pahalı.
Kaç euroydu?
Ha.
altı euroydu.
Ay. Çok komik.
Hı hı. Arkadaşlar bakın bu krosonlar içinde çikolata var. doksan yedi sent. Bundan bayağıdır yemiyordum. Şimdi alacağım bir tane. Böyle var bir de. Böyle beyaz vanilyalı. Ama bu en güzeli değil mi? Başka bakalım neler var.
Muffin de var. Okula alıyordu anne.
<laughs> Ya. Ben ama onları pek sevmem. Kendimiz yapınca daha iyi.
Evet. Ha, böyle bakayım.
Bu siyah ekmekler bitmiş mi? Benim hep sevdiğim.
Ama bizim yerimiz yok galiba.
Aa, bitmiş. Olsaydı ben alıp götürürdüm ya.
Yok mu?
Bizim orada satılmıyor Lidl'de. Şu ekmekten yok.
Mavili değil mi normalde?
Aynen. Bizim orada çok başka. Ama bunlar daha güzel, ince. Fiyatı neymiş? doksan yedi sent.
Hepsi. Anne güzel.
Bakın Kinder Schokobons. Aa, Hanita.
Enişte. Enişte, enişte çok seviyor.
Aynen Akif. Annem bir sonunda girdiler. Bakın. <laughs>
Tamam.
Geliyoruz. Anne karpuz alalım mı?
Alalım. Anne kesin kiraz alacak.
<laughs> Biz de kiraz hakkında bir konuşma yapmıştık.
Ama biz korkuyoruz. Niye? Kurt mu var? Burada vardı hep kurt çıkıyor.
Toşbime. Toşbike. Oy oy oy. Toş pis pis pis. Bakalım burada neler var. Kinder Joy.
Çilek e, alalım. Rümeysa sen diyordun çilekli dondurma.
Bu kahveleri kullanıyorum. Aynen. Var mı çilek? Ha, varmış.
Ama kirazlar da hiç fazla iyi değil. Az alalım. Sanki çürüyecekler gibi.
Çürüyecek gibi.
Hmm. Böyle güzel görünüyor ama şal içleri çok şey.
Yani. Doğru.
Baksana. Azıcık alayım yeter.
<laughs> Aynen. Çok alma. Aa, bu vanilyalı mı yoksa? Aynen. Ma ben bundan hemen alıyorum.
Götür akşam
Bunlar genelde Dose'de satılıyor bizim orada. Bir de her yerde yok. Kola vanilya. Bak kirazlı da var.
Ama yok bana seviyorum.
Yo, vanilyalı çok güzel.
Hani o ben dörtte dozede alıyordu.
Aynen.
Oha.
Bir tane alsana o zaman.
Getir Sara bir tane daha.
Bunun tadı çok güzel.
Ekmeğimizi de koy.
Aa, koku çekti.
Çektim onu.
Sarhoş olmuş güneşte.
Azat. Tostik. Ya. Evet.
Aa, anne bundan güzel çorba yapar.
Sen de poşet Sara.
Hayır.
Bak şunları salatalarımı aldım.
Ne alayım?
Bugün salata tarifi çekeceğim ya.
Hı hı, fiyatı daha doksan yedi.
Ama nane falan yok maalesef.
Bugün enfes salata tarifleri yapacak annem.
Evet ama sadece iki tane saklıyorum kaptan içerisine.
<laughs> Değil mi?
<laughs> Onlar arabayı yanımdan götürmezseniz çok
<laughs> Mantarlar.
poşet lazım.
bir yetmiş beş.
O öyleymiş, e, vanilyalıymış.
Kereviz. Arkadaşlar ekmekler bitmemiş. Bakın buradalar. Bunlar o kadar güzel ki valla en sevdiğim siyah ekmek.
Ee, ama Avusturya'nın Lidl'ında yok.
Aynen bahsettim zaten, sadece Almanya'da var ve altmış sekiz sent.
Şuraya geldim hep al.
Ana kaç tane aldın?
Üç tane.
Al. Ben de bir tane alayım eve götürürüm.
Ha, aa, bulmuş mu anne ekmekleri?
Kız daha geliriz o zaman. Böyle şey olmadı.
Ha tamam.
Anne.
Hele bir gelmezsek.
Geliriz.
Şey, o donat yerine bunu alalım, daha güzel.
Milka Donat. Bilmiyorum ki sıcakta yer miyiz?
Ha şey ekmek alalım kahvaltıya.
Yer miyiz?
Bilmem.
Size üzerine käse semmel yaparız.
Ha ya teyze sen mal yap bize peynirli ekmek.
Bunlardan da güzel oluyor. Şöylelerini alalım.
Yok ben
Semel mi istiyorsun?
ya normal semmel.
Ama semel yok burada.
Hmm.
Yok değil mi? Ya da ben mi görmüyorum? Spar'da var onlar.
Hmm.
Semel Spar'dan alırız.
Doşmi. Evet.
Bakın benim alışveriş sepetim hep e, sağlıklı kızlar.
Ama biz hep içine sağlıksız şeyler koyuyoruz.
Evet şu çikolatayı kim almış?
Hangi? Ben.
Hah, gördünüz mü?
<laughs>
Benim hep yeşillik. Ha, şu yazlık soğanımızdan da alalım.
Şundan da al. Soğan, aa kırk sekiz sent. Niye böyle ucuz?
Ya bura çok farklı.
Bizim orada bir euro.
He.
Hatta bir yirmi diyebilirim.
Bak koca karpuz. Azat kadar.
Aynen.
Ha, şimdi buradan ne alacaktım bakayım.
Bakın.
Anne bunu yer miyiz?
O ne?
Donat.
E, yersiniz siz hiç yemez misiniz?
<laughs>
Ha, şu şeftaliler iyi görünüyor ya Rümeysa.
Avokadolar doksan altı sent. Aa bunlar da gereift.
Bak. Sen seviyorsun avokado, sana şu ara yasak.
Ha, aynen.
Ne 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 avokado.
Çok yağlı değil mi?
Lüks avokado.
Ama ben avokado istiyorum.
<laughs> Sara sen alırsan kesin dayanamam yerim. Sara Hippo.
Aa,
En sevdiğimiz.
gel alalım.
bir altmış altı. Aa bak ben bunu yemiştim. Hanuta
Ha buraya gel.
Aa şeyler.
Knopas gelen benziyor.
Ya.
Şu siyah.
Abur cubur cenneti. <laughs> Bunlar da Almanya'dan Türkiye'ye giden çikolatalar. <laughs> kırk sekiz sent. Ya da daha doğrusu bunlar daha çok gidiyor.
Şey Nussknacker gidiyor.
Aynen.
<laughs> Onlar
O Nussknacker işte.
Ben salatalık şeyden aldım.
Hofer'dekinden. Milka çikolatalar da doksan beş cent. Böyle.
Strauchtomateler al. Dün, dün şpa.
Aynen. Lidl'de seksen altı sente düşmüşler.
Dün Spar'da o kilosunu iki yirmiye aldık kızlar.
Valla.
Vallahi göster göster.
Farka bak.
Yani alıp turşu yapmak isteyen varsa yapsın.
Gerçekten çok uygun. Aynen. Hı. Bakın arkadaşlar, şimdi bundan aldık. Ee, şey bu böyle soğuk sütlaç, yani aynı puding gibi ve otuz sekiz sent. Aşırı uygun. <laughs> dört tane aldık. Biz çocuklara. <laughs> Çocuklara. Bakalım başka neler var. Ay, burayı çekmek istemiyorum. Gidelim. <laughs>
Sen baby ben de.
Hı hı. Böyle okul şeyleri. Burada Babybel'in fiyatı bir altmış dört. Bizim orada kaç biliyor musun?
Bir
iki, iki elli galiba.
Oha.
Ciddiyim. <laughs> Çok fark var. Burada da ben var. <laughs> Ne var?
Ama arkada daha güzel galiba.
Hı hı.
Şu yeşilli ne?
Aa, çok güzel.
Kivili.
Ama ben genelde öyle seviyorum.
Durmuyor arkada.
Size bunların da fiyatını göstermek istedim. Şu Milkalar var ya, bakın sadece bir otuz altı.
Ha, kardeşime gelsem iyi oldu.
Bizim orada yine pahalı. Yine iki elli falan. Ya da iki otuz tam bilmiyorum ama o civarlarında. Kardeşim iki tane aldı öğretmenlerine.
Karnına gelen.
Aynen, karne gününde verecekmiş. Şu yogurteyi de eskiden yerdim ama çileklisini. bir on altı. Ne o?
Vasako.
Hmm, çok güzelmiş.
Çok şık ama kapanmıyor.
Bozuktur belki. Fiyatı on dokuz kırk sekiz.
Bak havalarda gelmiş.
Aa, çok şık duruyor.
İki öğretmeni aynısından alayım değil. Değişik.
Tavan fiyatı
Kıskanırlar yoksa değil mi?
yazmıyor.
Bu sesler şey.
on dokuz doksanmış.
Burayı kovalıyor kız ses yapıyor.
Ee, şu da limon sıkacağı kızlar. Böyle limon hani normalde şey diyoruz ya, bu hemen kız böyle sıkıyor.
Hmm.
Ondan mı oldu?
Bir tane diyor da bir tane al yeter.
Bakın benim kullandığım baharatlar burada elli sekiz sent. Benim aldığım Lidl'den, yani Viyana'dan da alınca doksan sent. Burada altmış sent. Çok uygun. Vegeta bir doksan beş. Öyle. Sonra burada içecekler var.
Bakın. Anne getir buradan çıkarsın. Dur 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 bu. Doldurduk yine. Ve bakın arkadaşlar biz eve geldik ve her şeyi böyle tezgahın üstüne dizdik. Bu hemen böyle üstten göstereyim size. Burada böyle meyve, sebze, o tür şeyler var.
Buraya benim bölümüm.
Aynen.
<laughs> Şimdi senle Sara'nın aldıklarımızı ayrı koyduk.
Annemin özel alanı. Aynen, şimdi oraya bakarız bir de. Bakın bunlar hep sağlıklı şeyler.
Bakın bundan bugün güzel salata yapacağım size.
Hmm.
Tavuklu falan.
Yani annemin kanalında öyle demek istiyorum.
Evet.
Bakın burada yoğurtlar var. Şöyle bir tane körili ketçap aldık. Bunun tadını merak ediyordum. Tadına bakacağız. Ondan sonra şampuanlar falan filan. Ee, Lidl'in neyse şurada da varlar. Bakın burada da böyle şeyler var. Bunları genelde Sara'yla biz aldık. <laughs> Kız kardeşim ve ben.
Donu çözülecek şeyleri de dolaba attım.
Böyle unlar, chips, sonra siyah ekmek.
Hani pommes falan vardı.
Ondan sonra burada kola var bakın. Ve burada donat var, Milka, sonra turşu, ekmek yine, yağ. Bakın böyleydi.
Neydi? Vanilyalı kola mıydı o?
Aynen iki tane vanilyalı aldık, bir tane sade. Bak. Ve bakın bu da Lidl'in kağıdı. Şimdi birlikte bakalım ne kadar ödemiş annem. yüz yirmi beş euro ödemiş. Yani bu sizin haftalık alışverişiniz mi?
Az ödedim aslında bugün. Yani aşağı yukarı haftada iki kere gidiyorum ama en büyüğünü böyle alıyorum.
Bakın karpuz.
Sonra arada otuz kırk euro daha öyle meyveye veriyorum.
Bir de bu da Rossmann'ın alışverişi. Bu da ne kadar tuttu?
O seksen dört euro ödemişim.
Bu da seksen dört euro tutmuş.
Bunlar hep Azad'ın kızlar. <laughs> Azad ama senin de birkaç makyaj şeylerin içinde herhalde.
Aynen Azad'ın eşyalar. Aynen. Aynen. Makyaj silme suyu falan almış. Öyle yani. Oy oy maşallah, bakın domatesleri. <laughs> Çok güzel görünüyorlar. Annemgil bolcana domates e, tüketiyor. Arkadaşlar unutmadan size bunları da hemen göstereyim. Bakın böyle bir makyaj silme suyu aldım. Normalde beni izleyenler bilir. Şunu kullanıyordum. Şöyle yağlısını. Ama cildim bu ara sorunlu olduğu için dedim ki değiştireyim, bunu alayım. Hani yağsız olanını bakalım hani nasıl bir tepki verecek yüzüm. O yüzden bunu denemek istedim. Ondan sonra böyle bir tane oje aldım. Rengi çok hoşuma gitti. Böyle lila. Ve bir tane lip gloss aldım. Aynısı bende var. İkinciyi aldım. Çünkü diğeri çok böyle e, boya rengi kapmıştı. O yüzden bunu sade bırakacağım. Hani hiçbir renge bulaştırmayacağım. Ve gördüğünüz gibi şunlardan aldım iki tane. Bir de böyle iki tane labello almıştık ama bunları açtık. Bir tanesi kirazlı, bir tanesi karpuzlu. Yani biri kız kardeşimin, biri de benim. Yani Rossmann'dan aldıklarım da bu şekildeydi.
Bu da Frank soğanıymış. Bunu da öğrendik zaten geçen. Ve unutmadık adını. Aa, Rümeysa gelmiş. Rümeysa da,
Ben şu an kamera arkası çekiyorum.
Rümeysa da bizi gizli gizli çekiyor.
Kendi vloguma.
Rümeysa benden izin almalısın. <laughs>
<laughs>
Kızlar bakın bunun içerisine olmazsa olmaz e, kekik ekleyeceğiz. Ama ben hangi kekik aldım? Bakın timyon. Taze şöyle sıyırıyoruz. Heh. Aslında bunu çatalla da böyle takıp sıyırabilirsiniz ama egal. Şu şekilde zaten hep geliyor. E, yaparız, içine ekleriz çünkü bu güzel bir aroma veriyor. Rümeysa'cığım sen bana onu karıştırıyor musun güzel kızım?
Hı hı.
Benim yaptığım gibi. Ben size zaten bunun tarifini de yazacağım tam olarak. İçinde zaten bol istediğiniz çeşit zepseler var. Nohut var, e, tavuk göğsü var. Şimdi buna bakalım değil mi dostum? Bu da lahana kızlar. Bakın zayıflamak isteyenler, lahanayı tüketemiyoruz de diyorsanız bu şekil yapıp yapıp yiyin.
Ve bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım bu videoda hoşunuza gitmiştir. Eğer beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun ve bir dahaki sefere görüşürüz inşallah.